Merhaba arkadaşlar. A yüz bir'den yüz on dokuz doksan beş kuruşa aldığım dekupaj testeresini tanıtacağım size. Burada gördüğünüz gibi beş yüz devir, pardon beş yüz volt, üç yüz devir, elli beş milim. Sürekli çalışma ve çalışmayı sabitleme kilit tuşu var arkadaşlar. Tabanı da kaymaz. Şimdi açalım ürünümüzü. Birlikte kutu açılımını yapıp birlikte test edelim. Haydi bismillah. Evet, ilk başta uçlarımız çıktı. Koyalım uçlarımızı bir. Bu şekilde ürünümüz. Burası sabit. Bazılarında inip çıkmalı arkadaşlar. Koruma kilidi. Kablosu da bir buçuk metre var yaklaşık. Bir metreden fazla görünüyor. Hemen şu şekilde hız kilidini sabitleme var arkadaşlar. Burada hızı ne kadar istiyorsanız o kadar sabitlersiniz. İyice sabitlemek istediğinizde buna basmanız yeterli. Bu sabit hızla kesecektir. Tekrar bastığınızda kesimi durduracaktır. Şimdi size uç tanıtımını da anlatayım. Hemen uçlarını çıkartalım. Burada kutunun içinde bir de şu şekilde kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Burada şeye aldanmayın. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi ilk sayfalarda tamamen yabancı dilde anlatıyor. Şu şekilde hepsi yabancı. Ama buna aldanmayın. Çünkü son sayfalarında bizim için Türkçe'ye çevrilmiş. Evet, son birkaç sayfası burada. Parça tanımları diye Türkçesi var arkadaşlar. Burada da anlatıyor. Buradan da yardımcı olmuş bize. Teşekkür ederiz. Hemen uçlarını tanıtalım. Uçları ve vidası içinde birlikte geliyor arkadaşlar. Hemen uçları görelim. İki tane uç hediye etmiş bize. Yaş ve kalın odunlar için bu şekilde geniş parçacıklı, bu şekilde de ince testere parçacıklı. Bunu da küçük karton ya da sunta, ince tahtalar, düzgün kesimlerde de bunu kullanabilirsiniz. Şimdi hemen buna gelelim. Arkadaşlar bu anahtarı kaybetmiyorsunuz. Önemli bir anahtar. Uçları bununla takacağız çünkü. Şurada gördüğünüz iki tane vida var. Bu vidaları bununla açacağız. Bu şekilde iyice açmamız lazım. İyice derken uç girecek kadar açtım burayı. Şu alttan ince ucu takacağım. Tırtık dışarıya gelecek şekilde, kesecek kısmı dışarıya gelecek şekilde ve şu kısmı gördüğünüz gibi tiftik var burada. Bu kısmı içe girecek. Şu şekilde Bakın. Şuradan odaklayalım. Kapalıysa dışarıya doğru hafiften şöyle ittirin ve içine takın. İyice içine taktırdınız. Şurayı da çok önemli bu ayar. Burayı içine oturtun ve vidaları sıkıştırın. İyi oturttuğunuzdan emin olun. Kazaya mahal vermemesi için. Sonra vidaları iyice sıkın. İki vida var. İkisini de güzelce sıktım. Hemen şimdi elektriğimizi de takalım. Kabloyu bir açalım önce. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu şekilde gayet güzel, basit. Kesmekten, kullanmaktan korkmayın. Hemen bir deneme yapalım. Bu şekilde sıkıştırılmış suntam var arkadaşlar. Ee, bu şekilde ben bir desen kes, desen çizdim. Tepsi deseni çizdim. Kendi tasarım olan bir desen. Şimdi fazla tahtaları keseceğim. Hemen şöyle koyalım. Bu şekilde almıyor. Şu şekilde alıyor mu? Hemen kameramızı hafiften çevirelim. Bu şekilde kestiğim parçayı göstereyim. Bu şekilde bütün parçayı çıkartacağım arkadaşlar. Gayet güzel, kullanışlı. Hepinize tavsiye ederim. Hayırlı olsun. Makinamızı çocuklardan uzak tutalım. Herkese tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için, beni desteklerseniz teşekkür ederim. Emeğe saygı gösterdiğiniz için de teşekkür ederim. Arkadaşlar canlı kesimde yapayım dedim. Şu şekilde parçanın bir kısmını kestim. Buradan daha net görebilirsiniz. Arkada desen çizili. Burada. Hemen şu kalan kısmından, desenimden devam edeceğim. Hemen şöyle koyuyorum.
Böyle daha rahat görünmesi için başlıyorum. Sabitliyorum keseceğim yere. Yere de sabitliyorum. Eğer havada tutarsanız keserken mutlaka titreteceksinizdir. İyice bastırdıktan sonra kesime başlayacağım. Şu şekilde kaydı hemen. Bu parçayı bu şekilde kenarına aldım. Şimdi iç kısımları nasıl kestiğimi göstereyim. Bu şekilde kenarlarını attım. Şimdi iç kısımlarını atacağım. Bu şekilde bu parçayı da kestim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.